Tarihe, geleneklere ve kültürel mirasa ait öğeler barındıran coğrafi işaretli ürünlerin üretiminde veya işlenmesinde geleneksel hammadde veya yöntemler kullanılır. Ürünler kendine has özellikleriyle benzerlerinden ayrılır. Coğrafi işaret, tüketiciler için ürünün kaynağını, karakteristik özelliklerini ve bu özelliklerle coğrafi alan arasındaki bağlantıyı gösteren bir kalite işaretidir. Coğrafi işaretler, menşe adı, mahreç işareti ve geleneksel ürün olarak sınıflandırılır. Üretimi, işlenmesi ve diğer işlemlerin tümü belirlenen coğrafi alan sınırları içinde gerçekleşen Malatya kayısısı, Aydın inciri, Taşköprü sarımsağı, Gemlik zeytini, Isparta gülü gibi ürünler menşe işareti kapsamındadır. Üretim ve işleme aşamalarından en az biri belirlenen coğrafi alan sınırları içinde yapılan Antep baklavası, Beypazarı kurusu, Adana kebabı, Antakya künefesi, Antep kutnu kumaşı gibi ürünler mahreç adına örnek gösterilebilir. Geleneksel üretim veya işleme yöntemi kullanılan ya da geleneksel hammadde veya malzemeden üretilen en az 30 yıllık geçmişi ve bir ünü olan ürünler geleneksel ürünlerdir. Coğrafi işaret sadece ekonomik bir değer değil, manevi bir servettir. Geçmişle gelecek arasındaki köprü, dünü yarına bağlayan bir yoldur. Asırlardır değişmeyen tatlar, kuşaktan kuşağa aktarılan tarifler, hep aynı maharetle işlenen el emekleridir. Yüzyılları aşan mazisiyle coğrafi işaretli ürünler, kültürü ve tarihi yarınlara taşıyan birer hazinedir.